İstanbulspor Teknik Direktörü Osman Zeki Korkmaz, İstanbulspor'un evinde Boluspor'a 2-1 mağlup olduğu maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Son birkaç haftadır oyun olarak toparladık. Bugün de hakeza öyle ama takımda bir kırılganlaşma var. Yani çok kolay gol yiyoruz, basit goller yiyoruz. Tabii gol yenilince basit denilir ama biraz böyle gol yediğimiz zaman şoka giriyoruz ve çıkmamız zaman alıyor. Kocaeli maça benzerini oynadık. Gol yedik, arkasından gol yedik. Bu maçta da öyle. 2-0'dan sonra tamamen maçı alabilecek oyun oynadık. Ama kritik pozisyonları kullanamadık. Bazen de maçın anlarını oynamayı bilmemiz gerekiyor. Bu kırılganlığı üzerimize atmamız lazım. Bunun için daha kararlı, daha istekli olmamız lazım maçın ilk düdüğünden itibaren. Bu kırılganlığı üzerimizden atacağımızı düşünüyorum. Çünkü çok alışkın değiliz arka arkaya maç kaybetmeye. Birinci ligde, birinci ligin hep kazanan takım olmuş İstanbulspor ama bir duygusal, psikolojik süreç yaşıyoruz. En kısa zamanda bunun içinden çıkacağız hep beraber. Söyledim performansla ilgili düşüncemi. O da bana benim antrenörümle ilgili düşüncelerini söyledi. Kendisine teşekkür ediyorum iyi düşünceleri için. Biz hakemlere en ufak bir şey söylediğimiz zaman performansla ilgili olumsuz bu rapor edilir ve biz ceza alırız. Şimdi göreceğiz bakalım bu hakem nasıl rapor edilecek. Hep birlikte takipçi olun lütfen.